Sustukça,susuyorum. Sana gelsem dönemiyorum. Düştün düşeli adı yok bir sevdayım. Leyla'ya Mecnun kalmış, yüreklerin ahı var elimde. İnlesem semaya sessiz kalırdı dualarım. Maziye bakınca bir damla bile değilim oysa. Yaşlarım çaldı beni sükuta. Sustu elim, sustu dilim, yazdı sadece yüreğim. Dökerken yapraklarımı ateşe çalıyorum. Kül renkli satırları eşeliyorum adını yazmak için. Dolup taşan kelimeler düğümlenir boğazımda. Sustukça yanıyorum, konuştukça batıyorum. Sonuna gelse de sensiz ölemiyorum. Keşkeleri batırıyorum yüreğime. Belki döner diye. Sonuna gelse de sensiz ölemiyorum. Keşkeleri batırıyorum yüreğime. Belki döner diye. Çıkmıyor yerinden, dinmiyor kanamalarım. Giden gelmez, bitmiyor ağlamalarım. Senin şarkın çalıyor plakta. Seni bekliyorum yine son durakta. Son otobüs de geçti. Hazan yağar birazdan. Üşüse de sol yanım, sözcüklerim varmıyor adresine. Birer birer düşüyor tüm düşlerim. Ne kadar içimdesin, ah! Bir bilsen. Düştükçe bir daha düşüyorsun. Sustukça susuyorum. Sustukça susuyorum. Sustukça susuyorum.
ERKANINAY, Duvarlarin Şairi. 3 Kasım 2014, saat 15.01. Selamlar, hürmetler ve saygılar.